Petronas'ın katkılarıyla sizlerle buluşturduğumuz Geyik Testi'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugünkü konuğumuz Toyota C-HR'ın 1.8 hibrit motora sahip versiyonu. 122 beygir gücündeki C segmenti crossover 1495 kilogramlık bir boş ağırlığa sahip. CVT şanzımanla donatılan önden çeker SUV yere 225/50 R18 Michelin Primacy 3 lastiklerle basıyor. Direksiyona son derece doğrudan ve hızlı bir tepki veren C-HR, ikinci istasyondaki yön değişimi itibariyle ESP'den yardım alıyor fakat bu durum fren lambalarına yansımıyor. Yerden yüksek gövdenin getirdiği yatmaya rağmen aracın güvenli bir yönlenme karakteri sergilediğini de söylemek lazım. Hızı 80 km/saate çıkardığımızda da C-HR stabil karakterinden hiçbir şey kaybetmiyor. Gazdan ayağın çekilmesiyle enerji depolamaya başladığı için normal otomobillerden daha hızlı şekilde yavaşlayan C-HR, ESP müdahalesi pek değişmediği için direksiyon girdilerine rahat cevap veriyor. Slow motion görüntülerde ise aracın lastik yanağına daha çok yattığını ve yük transferi süresinin bir önceki denemeden daha fazla olduğunu görüyoruz. Bagaja yerleştirilen bataryanın CHR'dan ziyade beni avladığı hız değeri 83 km/s oldu. Fakat araç bizce testi başarılı tamamladı. Yukarıdan çekilen görüntülerde son istasyona çok dar bir açıyla girdiği belli olan CHR'ın çevikliğini kutlamak lazım. Ancak ekstra ağırlığın oluşturduğu arkadan kayma aracın poposuyla 3. istasyondaki sağdan 2. kukayı devirmesine neden oluyor. Genelde virajlarda pek cesaret vermediği için beni şaşırtan C-HR ile bir sonraki denememizi 87 km/s hızla yaptık. Bataryanın yapacaklarına alışmam, ESP'nin görece erken ve sert müdahaleleri ve şarj modunun etkisini iyice göstermesi üzerine araç ikinci yönlenmede daha rahattı. Fakat jantın neredeyse lastiği sıyıracak raddeye geldiğini de söylemeden geçmeyelim. 89 km/s ile yaptığımız denemede 3. istasyonu kaçırdım fakat CHR'dan emindim. Artık hızın iyice yükselmesi arkayla önün beraber kaymasına, yani aracın savrulmasına neden olduğu için ESP'nin aracı tuttuğu noktada artık son istasyonu tutturmak çok zordu. Fakat biraz da benim hatamla pist dışına çıktık. Bu koşullarda yaptığımız testlerde CHR'ın limitlerinin 88-89 km/s civarında olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Japon crossover genel olarak dengesiz hissettirmedi.
Petronas'ın katkılarıyla yaptığımız geyik testi sonucunda Toyota C-HR bizce boyutlarına ve yerden yüksekliğine göre son derece çevik ve tahmin edilebilir bir karakter sergiledi. Direksiyonu son derece rahat olan araca hızlıca alışabiliyorsunuz. ESP başta biraz gerse de bu tür manevralarda sizi kurtaracak dokunuşları yapabiliyor. Bataryadan dolayı önce arkadan oluşan kayma ve ESP'nin durumu algılamakta gecikmesi ise C-HR'ın eksi noktaları ve araca alışmadan zorladığınız takdirde sizi sıkıntıya sokacak unsurlar. Diğer geyik testlerini ve yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim almak için zili açmayı unutmayın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Güvenli sürüşler.